Merhaba, altın gram altın gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. İyi haftalar diliyorum. Geçtiğimiz hafta ons altın 1825'leri gördü, 1770'leri gördü ve sonuçta haftayı toparlanarak kapatmaya çalıştığını gördük. Ama bu hafta çok fazla bir beklentim olmamasına rağmen daha durgun, daha sakin geçmesini beklediğimi ifade edeyim. Bu beklentinin sebebi de yıl sonu olması sebebiyle yabancı işlemlerinin dünyada azalıyor olması ve tatile giriyor olmaları olarak ifade edilebilir. Ama kritik seviye 1770'lerin üzerinde kalması önemli. Buranın üzerinde kaldığı müddetçe halen bandımızın 1770 ile 1830 olduğunu ifade etmek gerekir. Ne zaman 1770'i kırarsak aşağı yönlü daha sert düşebilme potansiyeli var ama şu anda görünürde olma ihtimali Ocak ayına kadar beklemiyorum. Gram altın tarafında ise 1060'larda destek, 1090'larda direnç olan bir bandın içerisindeyiz. Bunu geçtiğimiz videolarda ifade etmiştim. Şimdi bu videoda da dikkatli takip ederseniz günlük grafiklerde gramda bunu zaten net olarak görebiliyorsunuz. Bu bandı kullanabilirseniz elbette bir trade alanı çıkarabilirsiniz ama alan zaten %3. Bunun marjlarını hesapladığınızda yapılabilir mi? Zor diye ifade edeyim ama en azından bandı bilmek bundan sonraki süreçlerde yeni hamlenin başlangıç noktasını bilmek demektir. Ne demektir? 1093 geçerse yeniden sert bir yükseliş olur. 1060 kırılırsa da düşüş sertleşir olarak iki noktayı bilmenizin yeterli olduğunu düşünüyorum. Ama daha durgun ve daha sakin bir hafta olması karşımızda bir seçenektir. Ama dolar TL tarafında siyasi gerginlik tırmanır mı? Onu da dolar videosunda anlattık. Onu da izlemenizi tavsiye ederim diyelim ve gelin grafikleri birlikte inceleyelim. Yeni haftaya başlarken sakin bir hafta olacağını tahmin ediyorum ama sonuç itibariyle de takip etmemiz gereken aralıklar var. Bu aralıklardan en önemlisi 1800'ün üzerine atıp atamayacağımız, bir diğeri de şuradan gelen trend. Bu trend de bu alt noktadan yukarı doğru taşıma potansiyeli olan, kırıldığı zaman da daha sert satışa sebebiyet verebilecek nokta diye ifade etmiştim. Şurası. Bu noktaya dikkat edeceğiz. 1770 doların altındaysa aşağı yönlü hareket gelir. 1800'ün üzerine atabilirsek de yükselişin potansiyelini konuşabiliriz. Ama maksimumda gideceği nokta yine 1840'lar civarıdır. Bunun üstünü beklemediğimi tekrar edeyim. Haftalıkta bu 1840'ı nerede görüyoruz? Haftalıkta daha öncesinde bahsettiğimiz şu aralıktan itibaren yükselme potansiyeli, buradan itibaren de bir geri çekilme karşımıza çıkabilecekti. Şu anda bu geri çekilme olup olmayacağını göreceğiz. Bu hafta tatil olması sebebiyle geri çekilme olsa bile çok önemsiz olur. Unutmamak gerekir. 1750 dolarda da haftalık desteğimiz olduğunu, bunu takip ettiğimizi de ifade edelim. 1840'ın üzerine atmadığımız sürece oyun planının şu şekilde olduğunu ifade etmiştim bir önceki videolarda. Halen aynı fikrimi koruduğumu, bunu da 2023'ün sonlarına doğru yeni bir hamle getirebilme potansiyeli olarak görüyorum. Ama daha önümüzdeki yılın çok zamanı var diye söylemek gerekir. Gram altındaysa yatay süreç olacak bu hafta içerisinde ve yıl sonuna kadar. Bu aralığı da şöyle ifade ettim. Şu kırmızı olarak gördüğünüz iki bandın içerisindeki hareket, bakın.
Bu hareketin dip noktasına yaklaştığımızda yukarı, yukarıya yaklaştığımızda aşağı, bu şekilde yıl sonuna kadar oyalayacağız. Buradaki 1060 ile 1093 arasındaki rakam git gel şeklinde açı daralarak gidecek ve bir yerde karar vermek zorunda kalacak. O da yılın başından itibaren artık bir karar verme süreci şu noktada olacaktır. Burada ya kırıp aşağı geleceğiz ya da sert bir şekilde 1136'lara doğru hareketlenmeye çalışacağız gram altın tarafında. Bu iki noktada oldukça önemli çünkü bundan sonraki süreçlerde dolar TL açısından da zaman kalmadığından seçime yaklaşıp fiyatlamasının olup olmayacağını göreceğiz. Siyasi anlamda da olsun, diğer anlamda da olsun kritik bir zaman diliminden geçtiğimizi ifade edelim. Geçelim buradan haftalık olarak. Haftalıkta 960 ve 950'lerde şöyle bir desteğimiz var. Evet, buradaki çizgi olarak gördüğünüz destek buranın üzerinde kalmasının önemli olduğunu ifade edeyim. Buranın üzerine kaldığı sürece yükseliş potansiyeli oldukça fazla. Bunu bu şekilde gördüğümüzde hamlenin başlamamış olması dolar TL'den beklenen bir hamle olduğunu gösteriyor. Ben aslında bunu ons altından beklemiştim. Ons altının 3600 hamlesi olarak bekledim. Ama görünen o ki bu ons altının hamlesi değil. O zaman dolar TL hamlesi kalıyor. Dolar TL hamlesi ise burada baktığımızda şu anda dolarda bir hareketlenme yok ve biz de yataya sarmış durumdayız. Yataya sarmamız ne zaman geçerse şuradaki direnci geçtiğimiz noktadan itibaren konuşabiliriz bunu. Buradan itibaren ki bu rakam şu anda üzerindeyiz yavaş yavaş 1060 rakamı 1060'ın üzerindeyken artık böyle bir potansiyel var, dolarda dikkatli olun demektir. Ama seçim yaklaşıyor. Karar vermesi zor dönemlere giriyoruz özetle. Takip etmenizde, dikkatli bir oyun planı kurmanızda önemli zaman dilimlerine yaklaşıyoruz diyelim. Gümüş tarafında ise cuma günü toparlanma olduğunu gördük. Aslında gümüşte şöyle bir trend olduğunu da konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. Bu trendi şuradan çizdiğimizde destek noktasının 22.2 dolarda olduğunu konuştuk. Buradan itibaren tepki vermesi normal. Çünkü bir yatay da çizdiğimizde bu yatayın içerisinde hareket ettiğini konuştuk. Bu yatayı da şu şekilde yukarıya doğru aldığımızda bakın şu hamlenin içerisindeyiz. Bu hamle yukarı ve aşağı yönlü az evvelki gram grafiğinde anlattığım nokta gibi düşünürseniz şu şekildeki hamle olarak git gel yaşayacaktır. Bu yavaş bir yükselme, yavaş yükselme olması 25.5'a doğru gittiği gerçeğini de değiştirmez diyelim. Gram gümüş tarafına gelirsek, gram gümüşte ise 13.80'in önemli bir stop loss noktası olduğunu konuştuk. Şöyle açalım. Burayı kendinize stop loss olarak belirleyin dedik ama bakın dikkat edin, kapanış buranın üzerinde yapmaya çalıştı. Önemli. Bundan sonraki süreçte yine buranın üzerinde kalıcılık devam ederse 14.80 ve 15.40 beklentisi sürüyor demektir. Yavaş yavaş buraya doğru gidebilme potansiyeli var. Burası kırarsa yine burası stop loss noktası olarak değerlendirilir özetle. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.